Dünya mutfakları çıkmış Rus mutfağı soruları nasıl aklımda kalsın diye kendime nottur. Evet, beef stroganoff. Biftekten aklımda geliyor. Et. Et yemeği Rus mutfağı, tamam. Güney Rusya'ya özgü çorba, borş çorbası. Borş çorbası daha önce başka bir derste de bildiğim bir şeydi. Rusya'nınki borş, İspanya'nınki gazpacho'ydu. Bunlar birbirine karışmasın diye bayağı bir uğraşmıştım. Sonra aklıma kaldı. Evet, bakın bu güney. Güneyin içerisinde de siçi var. Şıkların içerisinde. Ama bu kuzey. Güneyinki borş, kuzeyinki sişi, çişi, çişi, çişi. Nasıl okunuyorsa okunuyor işte. Bu ikisi birbirine karışmıyor bende. Umarım yine karışmaz. Rus mutfağında kullanılan beluga, havyarmış beluga. Havyar neydi? Balık yumurtası. Balık, bal. Baldan aklıma gelsin. Balık yumurtası. Tamam. Uşa. Allah Allah. Bu da çorbaymış. Bakın. Boş. Zaten CH'yi kullanmayı çok seviyorum demek ki bu. Bak burada CH var. Burada da CH var. Burada da CH var. Bu da domates çorbasıymış. Domatesle yapılan balık çorbasıymış daha doğrusu. Bir de okroska. Okroska. Okroska deyince zaten insan aklına böyle bir Rus kadın ismi geliyor. Dubruşka gibi. Oradan aklında gelir. Belyaşi Rusya'nın hamur işi. Belyaşi hamur işi. Bak buralar zengin kafiye. Daha doğrusu tam kafiye. Dünya balık tüketiminde ilk sırada yer alan Danimarka. Danimarka dünya balık tüketiminde. Danimarka nereden aklıma gelir ki? Dardanel tondan aklıma gelsin. Dardanel ton, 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 Dardanel ton, evet, Dardanel gibi. Danish, Danimarka mutfağına özgü bir çörek. Dani diyor zaten. Dani ile başlıyor. Bu da Dani ile başlıyor. Şıklarda bu şekilde bulabilirim. Ama nedir diye sorarsa çörek aklıma gelir mi? Gelmez. Hamur işlerinde çok başarılı olan çeşit çeşit tereyağlı kurabiyeler olan ülke yine Danimarka'ymış. Allah Allah. Evet, Danimarka ile ilgili birçok soru çıkmış daha önce. Yine Danimarka. Danimarka'nın mutfağına özgü bir tür sandviç. Sandviç nedir? Ekmek arası yenilen bir şey. Bread İngilizceyle ekmek demek. Şuradan bread'den aklıma gelir. Burada da bread var aynısı. Tereyağlı ekmek anlamına gelen Sommerbread, Kopenhag'ın ünlü açık sandviçlerine verilen Danimarka. Kopenhag demek ki Danimarka'nın bir şehriymiş. Buradan bunu çıkarabiliyoruz.
Finlandiya mutfağına özgü kavram paşa. Peynirli bir kekmiş paşa. Peynir. Peynirli kek paşa. Paşa, paşa, paşa böreği neydi vardı ya? Paşa böreği mi vardı bizde de? Finlandiya yemeklerinin genel olarak hazırlanış biçimi haşlamamış. Tamam. Finlandiyalıların Rapujuhlat adıyla her yıl kutladıkları şölen ismi Kerevit. Bu bunun neymiş? Eş anlamlısı mı? Rapujuhlat, Kerevit. Kerevit bir şey değil miydi ya? Balık çeşidi. Küçük salyangoz gibi bir şeydi kerevit. Evet, şimdi şu yazılar aklıma gelecek şeyde. Neydi sınavda? Buraya kadar Danimarka'ydı. Danimarka. Burası Danimarka. Daha doğrusu Rusya ve Danimarka. Bu taraf Finlandiya'ydı. Finlandiya. Finlandiya, Finish demek zaten. Tamam. Arkaya doğru gittiğim zaman Finlandiya. 3 soru 4 Finlandiya çıktı. Evet. Knäckebröd. Bu da bunu da bread var, ekmek. İskandinavya'ya özgü bir çeşit ekmek. Tamam, ekmek zaten bread. Ama İskandinavya'ya ait olduğunu nereden? Knak. Knak. Şurada da knak var. Aklıma gelmez ya. Çok zor ya. Bu dersi ezberlemek çok zor. Evet, devam edeyim. Antik İsveç döneminde beri uygulanan tuz, şeker, dereotu karışımı içerisinde kürlenmiş somona balık Gravlax. Bir tane şey vardı. Pokemon karakteri vardı. Neydi? Gravlax. Şeydi sanki Gravlax. Dur bakayım ya, Gravlax neydi? Evet, onun adı Snorlax'mış. Snorlax da şeydi. Kocaman bir ayıydı, giriyordu. Adalardaki bütün yemekleri yiyordu. Portakal bahçesini bitirmişti bir bölümde. Oradan aklıma gelsin. Tamam. Snorlax somonmuş. Levse, Lucky vardı yukarıda bir peynir. Norveç kültürü yemeğiymiş. Lense. Hiç aklıma kalmaz. Bir sonra gider bu gelirse. Evet, çıkmamış sorular varmış. Çıkmamış sorulara hangileri örnek vermişim? Bir tane çıkmamış soru yapmışım. Simenta. Simenta bir çeşit inekti. Rus mutfağının en önemli bile ekşi kremadır. Ekşi krema. Simenta. Zakuksi, Rusların genellikle davetlerine sundukları yoğun olarak deniz ürünlerinden oluşan ordör tabağıymış. Zakuski. Rus olduğu belli zaten de ne olduğunu bilmeyiz. Ordör tabağı. Dünyanın en büyük adası Grönland adası Danimarka'daymış. Bu Grönland adası da buzdan adadır büyük ihtimalle. Danimarkalılar ekmeği sadece kahvaltıda tüketilmiş. Kahvaltıda en çok tercih ettikleri şey reçeller sürerek yedikleri Winnie the Pooh. Winnie the Pooh diye bir çizgi film vardı.
Bir ayı vardı Winnie the Pooh. Sürekli ekmeğine bal sürerdi. Hatta bal yerdi de ekmeğine sürer miydi bilmiyorum. Oradan aklımda kalsın. Winnie the Pooh'dan aklımda kalsın. Glögg. Glögg zaten bir çeşit içkiydi. Ne demiş o? Noel dönemlerinde soğuk kış geceleri sıklıkla tüketilen çeşitli bardak kalınmış sıcak bir şarap türü. Bu şey vardı. İçecek bilgisinde vardı. Glik vardı, glögg vardı. Oradan aklımda kalmış bakın. Finlandiya'nın hemen hemen yarısı Kuzey Kutup Dairesi içerisinde kaldığı için 6 ay gece 6 ay gündüz yaşanmaktadır. Finlandiya halkının karanlık nedeniyle içine kapanık ve melankolik bir yapıya sahip olduğu ve bundan dolayı alkollü içki tüketiminin fazla olduğu belirtmek. Oo, çok güzel bir genel kültür sorusu. Beğendim. Birçok ülkede Danish, yukarıda vardı, Danimarka ile alakalı bir şeydi. Olarak bilinen bu ünlü hamur işine Danimarka'da Vienna ekmeği ya da Wienerbrot. Burada da Wienerbrot vardı. Yani bakın bu buymuş. Denir ve her adım başında farklı çeşitleri bulunurmuş. Danimarka'dan Danish aklımda kaldı. Ama Vienna ekmeğinin ya da Winnie olduğu bilemedim. Evet, bu da böyleymiş arkadaşlar.